Saatte ikram edildi.
Bir saniye hemen çekeyim.
Sabah kalmıyor çünkü. Yedi deyince bitiyor. Yani hoş geldiniz. İsterseniz ben Siz onu anlatıyorsunuz. Pastırma hocam sizde. Tamam. Pastırma sizde. Ben siz kaymağı anlatın. Tamam. Patates. Tamam. Ondan sonra diyoruz ki kaymak. Aynen. Ben takacak
Abla, burada bir fotoğraflaşalım.
Eldiven mi istesek ellerimize? Gerek var dokunmayacağız. Dokunmayacağız. Öyle deyince önce. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Sivas'ın güzel lezzetleriyle, Sivas tatlarıyla, Sivas'ta sabahleyin neler yenilir, neler içilir ki? Buyurun, hoş geldiniz. Sivas kahvaltısını hep beraber bir tadalım. Tadıyla, lezzetiyle Sivas tadını damaklarda şaklatalım diyoruz.
Ee, Sivas çöreğimizden bahsedeyim. Ee, susamlı ve yumuşak olması diğer ürünlerden ayıran en büyük özelliği. Daha sonrasında katmerimiz bulunmaktadır. Katmerimizin de e, diğer ürünlerden ayıran özelliği de fazlasıyla yağlı olmasıdır.
Türk mutfağı dünyadaki en önemli mutfaklardan birisi. Sivas mutfağı da işte bu zengin Türk mutfağının bir parçası. Bizler de böyle zengin bir mutfağa sahip olmakla gurur duyuyoruz. Çünkü Sivas şöyle geçmişe dönelik baktığımız zaman biraz da önce belediye başkanımız da belirtti. Burada birçok medeniyetler hüküm sürmüş, birçok kültürler burada haşır neşir olmuş ve yaşamış. İşte bu medeniyetlerin ve kültürlerin e, birikimlerinden süzülen ve bize de yansıyan çok köklü ve geniş bir mutfağa sahibiz. Dünyada gastronomi şehirleri diye anılan şehirler hızla gelişmeye başladı. Değer, değerli misafirler bildiğiniz üzere. Mesela ülkemizden de Gaziantep, Hatay, Afyon, UNESCO yaratıcı şehirler ağına girdi. İnşallah biz de bu ağa, ağa dahil olmak için bir çalışma başlattık.
Bu anlamda siz paydaşlarımızın da fikirleri, fikirlerini bizler çok önemsiyoruz. İnşallah bir yönetişim modeliyle sizlerin de fikirlerini alarak, tüm paydaşlarımızın fikirlerini alarak bizler de bu UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na dahil olmayı hedefliyoruz. Bu yönde bir çaba içerisindeyiz. Diğer yandan hali hazırda coğrafi işaret alan lezzetlerimizin, ürünlerimizin sayısını arttırmak için de büyük bir çaba içerisinde olduğumuzu da vurgulamak istiyorum.
Güzelim Divriği'nin, tarihinin, güzel doğasının etkisi, doğaya, tabiata vermiş olduğu güzelliğiyle, sütünün, yağının da farkıyla de mest eden çayım olsun, bir de peynirim olsun yeter dedirten peynirlerimiz. Patates kavurmamız var burada.
Box olarak bunu tamamlamak isteyenlerin hafta içi e, iki yüz elli ila üç yüz, hafta sonları ise de zorlanılan kelleyi e, tanıtacağım arzu ederseniz. Kelle on beş on altı saat süreyle e, taş fırında hiçbir şekilde ateşle temas etmeden pişen bir ürünümüz. İkinci kuyruk sokumu arasından oluşan keza e, kısık ateşte fırın ateşinde e, ortalama on saat süreyle pişen bir ürünümüz.
Şuraya geç. Tamam abi.